Buradaki toplanma amacınız neydi?
Ben Mustafa Kerim Turan, Tavşan'da Demiryolları'nda makinist olarak çalışıyorum. Burada toplanma amacımız Tavşan'daki çölyak hastası olan arkadaşlara genel bir bilgilendirme, fikir alışverişi ve bu zor bir hastalık olan çölyakla ilgili neler yapabiliriz? Yeni teşhis konulan arkadaşlar için nasıl yardımcı olabiliriz? Belirli dönemlerde toplanıp bilgi alışverişi. Amacımız Tavşan'daki gerçek sayıya ulaşmak ve bu kişilere ile birlikte ortak çalışmalar yapabilmek.
Sosyal medya üzerinden bir yerin var mı sayfa? Onu da desek. Evet.
Belirli dönemlerde toparlanıp sosyal medyada da Facebook'ta Tavşanlı Çölyak sayfası var. Burada belirli günlerde toparlanıp bilgi alışverişinde bulunmak istiyoruz.
Hı hı.
Ve eşim çölyak hastası. 10 yıl oldu teşhis konulalı ve 10 yılda öyle dışarıda hiçbir şekilde bir gıda tüketemiyorlar. Kendi ekmeğini kendisi yapmak zorunda. Dışarıdan alınan ekmekler çok kısa tarihte kullanılabiliyor. Son kullanma tarihleri çok yakın oluyor. Ve tüketilmesi çok zor ürünler. Bu yüzden 10 yıl içerisinde yapamadığımız ekmeğini yapmaya, gerek makarnasını, simidini, çoğu ürünü kendimiz üretmeye başladık. Ve yeni insanların da bu aşamayı, bizim 10 yılda kat ettiğimiz aşamayı, onlar da bu zorlukları yaşasın istemiyoruz. İhtiyaçlarının çok cüzi bir miktarını karşılıyor ve bu ihtiyaçlarını karşılayamadığı için gluten alerjisine, çölyak diyetine uymayan kişiler var. Biz burada bunların tespitini yapılabilirse elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince bunlara da yardımcı olmak istiyoruz. Ve gluten vücutta çok ağır tahribatlara neden olabiliyor. Normal bir insanın tükettiği glutenli bir parça ekmek, çölyak hastasında bir bardak çamaşır suyu içmiş etkisi gösteriyor. Burada yapılabilir gıda konusunda ya da bilgilendirme konusunda daha detaylı, daha güzel çalışmalar yapmak. Tavşanlı'da bize yer açısından yardımcı olan Kızılay Başkanı Mümtaz Bey'in desteğiyle sosyal medya üzerinden aylık burada toplanmak için Duyuru yapacağız ve bilgi alışverişi için sağ olsun bu şekilde bize yer tahsisini sağladı. Ürünleriyle ilgili de bir makarnasının diğer makarnanın ortalama 10 katından fazla fiyatı var bir paketinin ve maddi yönden asgari ücretle çalışan birisinin bunları tedariği ve temini çok zor olduğu için gerek sivil toplum örgütleri gerek şahıslardan da bu konuda desteklerini bekliyoruz.
Hiç yok hani burada toplantı olarak. Dolayı biraz böyle her şey.